Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Among Us tasarım videosu çekeceğiz. Ben bir kağıdın üstüne böyle bir Among Us karakteri çizdim. Bu karakterin üstüne kendim istediğim elbiseler falan filan bir şeyler tasarlayacağım. Among Us'ta olmayan şeyler yapmaya çalışacağım. Aklımda bir şey var. Turuncu benekli bir kedi olmasını istiyorum. Kuyruğu falan olacak. Çok saçma bir şey söyledim. Kuyruğu falan olacak. Kedinin kuyruğu yok zaten. Allah Allah. Evet. Böyle turuncu benekli bir kedi yapacağım. O zaman başlayalım. Evet. Yanımda keçeli kalemlerim var. Şöyle size göstereyim. Şöyle rengarenk. Bunlarla boyayacağım. Keçeli kalemle yapacağım. Şöyle başlayalım. İlk olarak ben kulaklarını yapmak istiyorum. Şöyle önce normal kalemle çizeceğim. Orantılı olması için. Siz de bu tarz videoları severseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 10 like'da başka bir karakter daha tasarlayabilirim. Yani bu serinin yeni bölümü gelebilir. Ben internette, YouTube'da görüyordum zaten Among Us'u yeni sürümünden sonra gelebilecek karakterler adında. Ben de dedim ben neden çekmiyorum? Ama benim bir farklılığım olsun, ben kendim çizeyim dedim. Ve evet. Şöyle oldu. Bence gayet güzel oldu. Şunu biraz daha alçak yapsam şöyle biraz daha topak olsa biraz daha kedi kulaklarına benzeyecek. O zaman kedi kulaklarının etrafını siyah keçeli kalemimle geçiyorum. Şöyle. Evet. Bence gayet tatlı, güzel oldu diye düşünüyorum. İçlerini pembeye boyayacağım. Şöyle büyük bir kısmını. Among Us'ta böyle bir şapka vardı diye hatırlıyorum ama siyahtı o, bere şeklindeydi. Ben böyle yapıyorum. Şimdi bir kuyruk çizeceğim. İnce yuvarlak dalgalı bir kuyruk. Şöyle. Evet. Kuyruğun ucunu kıvırmış olsun. Şöyle bir kuyruk çizdim. Gayet güzel oldu bence. Şimdi turuncu beneklerini yapacağım kedimin. Aklımda tasarladığım için pek düşünmüyorum şu anda. Evet. Böyle lekeleri olacak küçük küçük. Pek küçük olmadı ama bu. <laughs> Şöyle.
Taşırmamaya çalışacağım pek fazla. Benekleri de çok yoğun yapmayacağım ki çirkin durmasın. Evet. Şöyle içlerini tamamen dolduralım. Böyle büyük bir benek yaptım buraya. Ben resim yapmayı seviyorum. <laughs> Böyle şeyler tasarlamayı da seviyorum. Elbise falan tasarlıyorum normalde. Bu seferlik biraz değişiklik olsun. Among Us karakter tasarlayayım dedim. Evet. Şöyle. Turuncu benekli. Ben turuncu benekli kedi hiç görmedim ama değişiklik olsun diye turuncu yapacağım. <laughs> Şöyle. Bence çok tatlı oldu. Aynen çok tatlı oldu. Şimdi şu cam tarafını, göz kısmını mı ne deniyorsa onu yapacağım. Şöyle. Tek yön boyamaya çalışıyorum ki çirkin durmasın diye. Şöyle. Evet. Gayet güzel oluyor şu anlık. Ve kuyruğuna benekler çizeceğim. Kuyruğunun beneğini sadece şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Çirkin durmazsa sadece ucunda benek olacak. Çirkin durdu. <laughs> O yüzden şöyle küçük küçük benekler ekleyelim. Evet, gayet tatlı duruyor şu anda. Benim gayet hoşuma gitti. Kulaklarına benek yapsam mı? Bence yapsam mı? Bence yapmayacağım. Hani kulaklarını benek yaparsam çok bağır diye düşünüyorum. Evet, benim karakterim böyle bir şey oldu. Küçük bir kedi. Şöyle turuncu benek dediğim gibi. Biraz tatlı dursun diye kulaklarının <laughs> içini pembeye boyadım. Siz de karakterimi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. 10 like'da bir tane daha yapacağım. Bir tane daha videosunu çekeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.